Can'la Canan. Bir zamanlar Can ve Canan adlarında birbirine çok benzeyen iki kardeş varmış. Bu kardeşler aynı şeyleri yemekten ve aynı oyunları oynamaktan hoşlanırmış. Bir gün Can artık farklı davranmaya karar vermiş. Canan ne yaparsa onun tersini yapmaya başlamış. Canan yemekten önce ellerini yıkamış ama Can yıkamamış. Canan tuvaletten çıkınca elini yıkamış, Can da tuvalete gitmiş ama elini yıkamadan çıkmış. Canan banyo yapınca Can banyo yapmayı bırakmış. Dişini bile fırçalamamış. Çikolatasının kabını yere atmış. Akşam olunca da kirli elbiseleriyle yatağa yatmış. Bir süre sonra Can'ın anne ve babası endişelenmişler. Can'a temiz olmanın önemini anlatmışlar. Ama Can dinlememiş. Ben farklı olacağım deyip duruyormuş. Bir sabah yastığının altında bir mektup bulmuş. Can'ın bulduğu mektupta ne yazıyor olabilir? Sevgili Can, duyduk ki odan ve elbiselerin tam bize göre. Çok kirli. Artık gelip senin odanda ve üstünde yaşayacağız. Teşekkürler. Mikrop ailesi. Can odasını, elbiselerini mikroplarla paylaşmak istemiyormuş. Çünkü mikropların insanları hasta ettiğini biliyormuş. Can'ın aklına Yeşilcan gelmiş. Hemen imdat diye bağırmış, onu yardıma çağırmış. Yeşilcan hemencecik gelmiş. Yeşilcan demiş ki, sence Yeşilcan Can'a nasıl bir çözüm önerisi sunmuştur? Acele etmeliyiz Can. Her taraf temiz olursa mikroplar buraya gelemez. Hızlıca temizliğe başlamışlar. Can ve Yeşilcan odadaki çöpleri toplamışlar. Can saçlarını taramış, tırnaklarını kesmiş, dişini de fırçalamış. Kısa sürede her taraf pırıl pırıl olmuş. Mikroplar sevinçle odaya gelince çok şaşırmışlar. Tertemiz odayı görünce, "Burası çok temiz, burada yaşayamayız, başka kirli çocuklar bulalım" diyerek gitmişler. Can o günden sonra temizliğine hep dikkat etmiş. Farklı olma isteğini farklı oyunlar oynayarak, farklı resimler yaparak göstermiş. Mustafa Taşdemir, Ömer Ataç.